Nine, eight, seven, six.
Bu hafta Multiplayer olarak oyun dünyasının en kanlı oyunlarına göz attık ve sizler için en beğendiğimiz on oyunu seçtik. on numara Gears of War. Pendulum Savaşları sonucunda Sera denilen gezegen üstündeki milyonlarca insanın yok oluşuna odaklanan Gears of War, ilk olarak iki bin altı yılında Xbox üç yüz altmış platformunda karşımıza çıkmıştı. Locust isimli oldukça ürkütücü yaratıklara karşı verdiğimiz mücadelede bolca kan akıtıyor ve insanlığı kurtarmaya çalışıyorduk. dokuz numara The Evil Within. Resident Evil efsanesinin yaratıcılarından Shinji Mikami'nin ellerinden çıkma The Evil Within listemizin dokuzuncu sırasında. Sebastian Castellanos isimli bir dedektifi yönlendirdiğimiz oyun yoğun şiddet ve kan unsurları içeriyor. Bu yoğun kan unsuru bazen çözmemiz gereken bulmacalarda da kendini gösteriyor ve bizi kabus dolu bir yolculuğa çıkarıyordu. sekiz numara Quake. I D Software'ın klasikleşmiş serisi Quake'in ilk oyunu olan Quake listemizin sekizinci sırasında. Doom'un yaratıcılarından John Romero'nun en iyi oyunlarından birisi olan Quake'de o bitmek bilmeyen rüzgarın uğultusu eşliğinde pompalı tüfeğimizle düşmanlarımızı paramparça ediyor ve kanlı sahnelerle heyecanlanıyorduk. yedi numara God of War. Yunan mitolojisine dayalı hikayesi ve oyun dünyasının en güçlü karakterlerinden birisi olan Kratos'a sahip olmasıyla dikkat çeken God of War listemizin yedinci sırasında. İntikam yemini etmiş yarı insan yarı tanrı olan Kratos'un acımasız ellerinde yok olan düşmanlar ve bolca kan oyunun en öne çıkan unsurlarındandı.
Medusa, the queen of the Gorgons. Bring me her head, Kratos, and I will give you the ability to wield.
altı numara Mortal Kombat. Listemizin altıncı sırasında öncekilerden farklı olarak bir dövüş oyunu yer alıyor. Başarılı karakterleri, kan ve şiddet dolu dövüş sahneleriyle senelerimizi verdiğimiz Mortal Kombat, kan denilince akla ilk gelen oyunlardan biridir. beş numara Manhunt iki. Listemizin beşinci sırasında Rockstar'ın farklı bir denemesi olan Manhunt iki yer alıyor. Psikolojik korku öğeleriyle kurgulanan oyun, kanlı sahneleriyle çok eleştirilmiş ve bazı ülkelerde yasaklanmıştı. Şiddete özendirdiği söylenen ve kanlı sahneleriyle şikayetlere konu olan oyunda bir bilim adamıyla psikopat bir katilin cinayetlerini tecrübe ediyorduk. dört numara Condemned iki Bloodshot.
Welcome to the underbelly of modern civilization.
Listemizin dördüncü sırasında yine bir psikolojik korku oyunu olan Condemned iki Bloodshot yer alıyor.
Things are happening here that would make a Green Beret fall to his knees and weep like a baby.
Etrafımızda bulduğumuz pek çok nesneyi silah olarak kullanabildiğimiz oyunda Ethan Thomas isimli bir karakteri yönetiyor ve yine bolca kana maruz kalıyorduk. Gizem dolu havası ve farklı yapısıyla dikkatleri çeken yapım, oyun tarihinin en kanlı oyunları arasında yer almayı başardı. üç numara Doom. En kanlı oyunlar listemizin ilk üç oyununa geldiğimizde üçüncü sırada bizi klasik bir F P S oyunu karşılıyor. John Carmack ve John Romero ikilisinin oyun dünyasına en büyük armağanı olan Doom, kanlı oyunlar arasında her zaman kendine özel bir yer buldu.
Bilim kurgu ve korku odaklı Doom'un şiddet öğeleri gerçekten de her oyunda bulunmayacak türdendi. iki numara Dead Space iki. Listemizin ikinci sırasında bizleri bir uzay macerası karşılıyor. Bir uzay istasyonunda insanların bedenlerini ele geçiren korkunç uzaylı yaratıklarla tek başına kalan Isaac Clarke isimli bir mühendisi yönettiğimiz oyun, kanlı yapısı ve parçalanan insan uzuvlarıyla hafızalardan kolay kolay atılamıyordu. Ve bir numara Outlast.
But even when you think you understand what's happening here, you're only gonna be halfway down the rabbit hole.
Son zamanların en sevilen gerilim korku oyunlarından birisi olan Outlast'te bir akıl hastanesindeki gizemli olayları çözmeye çalışan bir gazeteciyi yönetiyorduk.
It's always been the case that whoever's holding the money gets to say what the truth is.
Hiçbir silahımızın olmadığı oyunda elimizde sadece olayları kayıt altına alabildiğimiz bir kameramız vardı.
But then, then what happens when all the money's gone?
Üstelik bu kameranın şarjı zaman zaman biterek bizi zifiri karanlıkta bırakabiliyordu. Son yılların en kanlı oyunlarından birisi olarak adını duyuran yapımda psikopatların arasında yaşam mücadelesi vermeye çalışırken oyun çaresizliği bize çok iyi yaşatıyor ve bizi kan havuzlarında boğulmaya terk ediyordu.
When everything is based on debt, on credit? Come on, buddy. You can guess this one. It's faith. Money is a matter of faith. All we were ever trying to do is sell you the dream. But you can't make a deal if you've got nothing to bargain with. You gotta be inside the dream.
Outlast'ı en kanlı oyunlar listemizin birinci sırasına yerleştirerek bu haftaki bölümümüzün sonuna geliyoruz.
You gotta have.
Sizler de yorumlarınızla en beğendiğiniz şiddet ve kan dolu oyunları bizimle paylaşabilirsiniz.
And that's what I'm here for.
Haftaya bir başka Top on bölümüyle görüşmek üzere.
To make you believe.